Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Pet Shop'tan aldığım şeyi açacağız. Pet açacağız arkadaşlar. Ama dört tane miydi? üç tane. üç tane açacağız sadece. Sonra bu video çok beğenilirse çok yapacağım. Çok like gelirse yani o kadar açacağım. Şimdi ben pet açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok like'larımız gelirse her zaman on tane falan sizlerle açarım. Hazırsak videomuza başlayalım. üç tane var. Petimiz, ben de merak ettim. Bu arada benim e, binilecek petlerimi aldım arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. E, Buz Prensesi Galaxy. Bunlar var arkadaşlar, gördüğünüz üzere petlerim az bir şey ama açacağım şimdi. üç tane. Hazırsak birinciden başlıyoruz. Arkadaşlar benim istediğim aslan. Gerçekten de aslan. Gözlerimi kapıyorum. Ya kirpi çıktı. Ben de bir sürü kirpi var ki ya. Hadi ne olur aslan, hadi aslan, hadi hadi. Ya kirpi çıktı bana. Hadi ne olur bu kirpi olmasın. Baykuş çıktı. Önemli de, e, değil arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ama ben şey aslan çıkmasını çok istiyordum. İki tane kirpi bu kadar arkadaşlar. Bu arada hepsinin şöyle bir taunti var. <laughs> Ben koydum. Garip. Buz Prensi, Galaxy, Enidi, Yemani oyunda koydum. Gülenay, Nisan, pembi, pembiş, koyca, e, pembe aslında pembiş değil. İki tane ineklerim ve Vesile var. Yani domuz atım var. Sare var bir tane. Baykuşum. <coughs> Binel, <coughs> binebilecek bir petim var. Balçıklı baykuş, Solar Şahin, Melik var, Manda, Siyasi, Elif koydum. Rengarenk Lili, Kaplan, Aladoğan, Kirpi Kirpi ve Baykuş. Bu kadar. Ama bunlardan en sevdiğim benim şey oldu. Bu oldu. Daha tatlı bir tane var bende sadece. Evet. Reklamımız da geldi. Evet. Şimdi e, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu arada bunu alayım. Hiç şeyli değil zaten ama işte alalım. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Bu şeydeki e, ben bunların hepsini bitirdim. Bakın arkadaşlar üç bin oldu. üç bin dört yüz yetmiş dokuz oldu ve hala bunlar açılmadı. Arkadaşlar neden açılıyor mu yazar mısın yani? Ben onca bekledim. Ben bu paraları ve peti ve bu elmasları çok almak istiyorum. Açılmıyor işte. Vallahi takıldı kaldı bitti, bilmiyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu, e, bu videoya çok like gelirse bu petlerden çok açacağım.
Ve sizlerle birlikte de ismi, isimleri bulacak. Hatta arkadaşlar şimdi isimleri koyalım. Ee, arkadaşlar bu arada aşağıdan da yorumları çok önemli yazmanızı istiyorum. Kirpi bunlar ikisi. Baykuşla Kirpi Kirpi. Ee, aşağıdan yorumlara adını ne koyacağımı yazarsınız inşallah. Yazarsınız, ismini koyacağım arkadaşlar. Bir videoda gösteririm. Pet göstereceğim ha. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. İnşallah, inşallah çok sevmişsiniz. Sizleri çok seviyorum, kendinize İyi bakın. Görüşürüz. Nereye girdim?